Eylül bin dokuz yüz doksan iki tarihinden sonra doğan genç kardeşlerimiz onlara ayrılan kontenjan üzerinden müracaat edebilecekler. Tabii başvuru için on sekiz yaşı kıstasımız var. Sosyal konut projesinden faydalanacak vatandaşlarımızın başvurularını illerde en az bir yıl ikamet etmesi veya o ilin nüfusuna kayıtlı olması gerekiyor. Yani orada yaşaması gerekiyor. Her haneden, e, sadece bir başvuru hakkı olabilecek. Milletimizi tabii en çok sevindiren şey yeni yuvalarımızın maliyet fiyatı üzerinden yaptığımız yüzde kırk indirim oldu. seksen bir ilimizde, altı yüz dokuz ilçemizde yapacağımız sosyal konut projelerimizde vatandaşlarımız toplamda altı yüz sekiz bin liradan iki artı bir konutlarımıza erişebilecekler. iki altı yüz sekiz bin liradan başlayacak ve aylık taksitleri de iki bin iki yüz seksen lirayla iki yüz kırk ay vadeyle bu projeye, bu konuta sahip olabilecekler. Toplam sekiz yüz elli bin lira, e, fiyatla da üç, üç artı bir konutlarımızın ödemesi üç bin yüz seksen yedi liradan başlayan taksitlerle iki yüz kırk ay vadeyle yine üç artı bir konutlarımıza vatandaşlarımız erişebilecekler. İstanbul'da hane halkı geliri on sekiz bin liranın, diğer illerde de on altı bin liranın altında olan her vatandaşımıza, e, başvuru kapımız açık. Vatandaşlarımız toplam daire bedelinin yaklaşık yüzde onunu peşinat olarak ödeyecekler. Taksitler de sözleşmeyi imzaladıktan sonra başlayacak ve bu noktada iki yüz elli bin konutun bazı illerimizdeki dağılımını da şöyle ifade etmek isterim. Yeni yuvalarımızın elli binini İstanbul'umuzda yapıyoruz. on sekiz bin konutumuzu Ankara'da yapacağız. Yine on iki bin beş yüz konutumuzu İzmir'de yapacağız. on bin konutumuzu Antep'te, sekiz bin altı yüz ellisini Bursa'mızda, yedi bin beş yüzünü Konya'da, dört bin beş yüzünü de Kayseri'de inşa edeceğiz.